Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Apple Kart nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kullanıcının Apple Kart başvurusunda bulunması için Apple Pay uyumlu bir iOS veya iPadOS aygıtında iCloud hesabına giriş yapmış ve iCloud hesabındaki iki faktörlü kimlik doğrulamanın ayarlı olması gerekir. Bu şekilde rahatlıkla Apple Kart başvurusunda bulunabilir. Uygun görülürseniz Apple Kart'ı alıp kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.